Merhaba arkadaşlar, Raziye Dünyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle kuru nane yapacağız. Yemeklerde kullanılan kuru nane nasıl yapılıyor? Bakalım. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilseniz abone olun, yorumlarınızı ve like'larınızı da bekliyoruz. Gördüğünüz gibi burada kuru naneyi tamamen yaptım. Sizlere sonucu gösteriyorum. Sonuç gayet başarılı. Burada da eliyorum arkadaşlar. Son aşamayı gösteriyorum. Şimdi bahçemize gidelim ve nanemizi kesmeye başlayalım. Gördüğünüz gibi nanem güzelce büyüdü. Yaklaşık bir karış, büyük bir karışı geçti. Ve şöyle makasla toprağın en dibine kadar toprağın üstünden kesiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yukarıdan biçmeyin, tam dipten biçin. Daha sonraki nane, çıkan naneler daha da güzel olacaktır. Naneyi güzelce kestim. Gördüğünüz gibi nanelerimi güzelce hepsini kesiyorum arkadaşlar. Bu işlemi serinde yaparsanız daha güzel olur. Naneler buruşmaz. Ve arkasından güzelce bol miktarda suluyorum ki nanelerimi üç dört hafta sonra aynı biçilme kıvamına gelsin diye, çok çabuk büyüsün diye. Sık sık sularsanız daha çabuk büyür. Ve geldik eve, naneleri güzelce ayıklıyoruz. Ondan sonra yıkayacağız arkadaşlar. Şu gördüğünüz kökteki dallar kalın, uçlar ise taze. Taze dallara gerek yok ama şu dipteki dalları kesiyorum. Yapraklarından şöyle elimle alıyorum. Zaten videoda da güzelce belli zaten. En uçtaki dallar taze olduğu için oraları bıraktım arkadaşlar. Hızlı hızlı yapıyorum. Son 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 parmaklarımın uçları birazcık yeşil oldu naneden dolayı. Ama hepsini böyle yaptım arkadaşlar. Dediğim gibi serin bir zamanda yaparsanız naneleriniz buruşmaz. İçindeki yemeyecek olan otları ayırıyoruz. Sadece nane olmalı içerisinde, zararlı otlar olmamalı. Güzelce hepsini temizledim arkadaşlar. Şimdi bunları yıkayalım. Bol suda iki üç defa yıkadım arkadaşlar. Zaten şimdi göreceksiniz dibindeki çamuru, inanamayacaksınız. Çok fazla çamur oluyor. Bol suda birkaç defa yıkadım arkadaşlar. Şimdi görüyorsunuz dibindeki çamuru. Şimdi o dibindeki çamuru almadan süzelim. Sonra ben bir iki defa daha yıkadım. Tamamen dibindeki çamur gidene kadar.
Bol suda şöyle aralarda toprak kalmasın diye güzelce yıkıyoruz. Ve suyunu tamamen süzdürüyoruz arkadaşlar. Birkaç saat suyu tamamen süzülsün, kurusun yani. Gördüğünüz gibi süzülmeye bırakıyorum. Nanelerimiz süzüldüyse tamamen kurumuşlar. Şimdi bunları kurutma zamanı. Şöyle bir kullanmadığım odadaki kullanmadığım koltuğun üzerine sofra bezlerini serdim. Camı da açtım gördüğünüz gibi. Şimdi bu kuruyan naneleri sofra bezlerinin üzerine seriyorum. Sofra bezleri nemi tuttuğu için nemi daha çabuk kuruyacaklar. Nemi çektiği için nanelerden. Bu şekilde serdim. Şunları bir saat önce falan sermiştim. Hemen buruşmaya başlamışlar. Ben bu naneyi kuruttuğumda havalar çok sıcaktı arkadaşlar. Sıcak zamanda yaparsanız hemen kurur. Bu arada içeri odaya sermemin sebebi ise nanelerimizin yemyeşil kalması. Güneşte kurutursak böyle çay gibi simsiyah olur. Ara ara ters çeviriyorum arkadaşlar. Her tarafı eşit bir şekilde kurusun diye. Ne kadar aralı sererseniz o kadar hızlı kuruyacaktır. Yaklaşık benim nanelerim beş ve altı günde tamamen kurumuştu. Ara ara çevirdim. Azalınca bir tane sofra bezinin üzerine aldım. Bayağı bir azalacak arkadaşlar. Ve şimdi elimizle ezince toz gibi oluyorsa, şu anda görüyorsunuz eşimin elinde. Böyle toz gibi oluyorsa parmaklarımızla sıkıştırınca nanemiz tamamen kurumuş demektir. Şimdi bunları robotta geçirebiliriz. İsterseniz böyle elinizle ezerek de yapabilirsiniz aynı işlemi. Ama ben daha kolay olsun diye robotta çekeceğim. O kadar naneden de bu bir tepsinin üzerindeki oldu arkadaşlar. Benim robotum büyük ve güçlü olduğu için şöyle kapatıyorum. Şöyle bir beş on saniye dönünce hemen çekiyor zaten, toz gibi oluyor. Şimdi bunu eliyorum arkadaşlar. Şöyle bir süzgecim var. Sık bir süzgeçten eledim ki böyle nanelerim çok büyük olmasın diye güzelce eliyorum. Elememdeki sebep içerisinde küçükler varsa hepsi aynı boy olsun diye güzelce eledim. Bazen nanenin sapları tam çekmemiş oluyor. Nanenin sapları sert olduğu için onları tekrar robotun içerisine koyup tekrar tekrar çektim. Hiçbir yerini ziyan etmedim arkadaşlar. Dediğim gibi sizin robotunuz yoksa avuçlarınızla da şöyle sıkınca hemen zaten ezilecektir arkadaşlar. Öyle de yapabilirsiniz. Bütün nanelerimi önce robottan geçirdim. Sonra ise eledim. Eğer tam kurumazsa robotunuz çekmeyecektir arkadaşlar.
Tekrar çekilmeyenleri tekrar bir daha robottan çektim. İkinci elememde daha da güzel oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemyeşil rengi var. Arada kameradan dolayı sarı gibi gözükmüş ama yemyeşil. İçeride kuruttuğumuz için, hiç güneş görmediği için yemyeşil kurumuş arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu andaki rengi doğal. Çok da güzel kendi nanemizi yaptık. Kendimin yetiştirdiği, kendi kuruttuğum nanelerden kendi baharatımı yaptım arkadaşlar. Nasıl eliyorum? Görüyorsunuz. Burada eşim elemiş gerçi. Elerken nanenin tozları bazen etrafa yayılabiliyor. Bir cam açmanızı tavsiye ederim. Şimdi benim bir baharatlığım var. Bunu da biliyorsunuz sizlerle beraber videoda yapmıştık. Şimdi o bir huni vasıtasıyla baharatlığımı dolduruyorum. Bu baharatlığımı nasıl yaptığımı istiyorsanız kanalımda var yapımı. Bu doldurduğumuz baharatlıktaki nane uzun bir süre gidiyor arkadaşlar. İçi bayağı bir derin. Küçük gözüktüğüne bakmayın. Şimdi ise nerede saklayacağımıza gelelim. Cam bir kavanozla kapalı bir yerde saklayalım arkadaşlar. Cam kavanoz olursa böceklenmesini engelleyecektir. Böyle bir cam kavanoza dolduruyorum. O kadar bir büyükleyen naneden sadece bu kadar oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kuruyunca çok çok azalıyor ve Raziye Dünyası yazmayı da ihmal etmedik. Toplam o kadar naneden çıkan nane miktarı bu kadar arkadaşlar. Bir kiloluk kavanoz bile doldurmaz arkadaşlar. Ama bayağı da bir nane bereketli bir baharat, uzun süre kullanabiliriz. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like'a basmayı, yorum yazmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başka videolar istiyorsanız yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.